Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere D&R alışverişimi göstereceğim. Bu alışverişte hem kitaplar hem kırtasiye ürünleri var. Ama biraz minik bir alışverişti. İlk önce bu kalemlerden başlayalım. Açıyorum. Biraz zor. İşte arkadaşlar açtım. İçinde böyle soft renkler var. Pembe, sarı, turkuaz, mor ve tekrar pembe. Şöyle göstereyim. Şimdi de çok tatlı silgilere geldik. Böyle minnak silgiler. Onları açacağım. Şöyle açıyorum. Çok tatlı. Bakın böyle gözüküyor. Şimdi size göstereceğim. Böyle silgiler var. Üstlerinde hayvan desenli. 3 tane daha var. Arkadaşlar şimdi kitaplara geldik. Bu böyle kapağı da çok hoşuma gitti. Yavru adında bir köpek. Yavru adında bir sokak köpeği. Şöyle göstereyim. Böyle duygusal bir kitaba benziyor. Ben de hemen aldım. Ve arkadaşlar bu da yine fantastik bir kitap. Çalıntı Rüyalar kitabı. Adı ve yine kapağı çok hoşuma gitti. Arkasını da okumuştum. Biraz uzun. Bir kitap için, bir kitap babası bir kitap çaldığı için yakalanıyorlar. Öyle bir olayı var. İşte böyle. Arkadaşlar bu kitabı da ben yani direkt böyle arkasını okumadan da aldım diyebilirim. Çünkü bu kitabın yazarını tanıyorum. Julie Lee Kardeşimin Koruyucusu'nun yazarıydı. O böyle çok duygulandırıcı bir hikayeydi. Ve bu kitabın arkasını okuduğumda da yine Kuzey Kore Savaşı'nda geçtiğini öğrendim. Yine aldım. Gerçek bir hikaye olmasa da bence yine çok güzel. Şöyle göstereyim yine. Kitabın adı Tünel'de.
Arkadaşlar son olarak da geceleri kitap okurken gece lambasına gerek kalmaması için böyle bir okuma ışığı aldım. Şimdi bakacağım. Siyah ve mavisi de vardı ama ben kırmızı beğendim. Böyle şekil alabiliyor galiba. Hemen açalım. Şöyle biraz zor açıldı. Böyle gerçekten de esniyor. Pilli mi acaba? Bakacağım şimdi. Arkadaşlar bu pille çalışıyor ama şimdi pil takamayacağım için şuradan pil takılıyor. Gösteremeyeceğim. Videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. İşte aldıklarım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.